Haydi Aysel, baklava nerede Aysel? Aysel Ceylan Aysel. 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 Kırdırma bana o telefonu. Aç şu sabit fikirli kardeşini içeriye ya. Ağzını şapırdatmadan yemek yemiyor musun kızım? Al karını çocuğunu çık git bu evden. Bir başına hamile hamile. Olacak iş mi canım? Bebeğiniz de pek güzel. Camış'tan kavga çıktı aramızda. Kötü ne demek ya? Baştan aşağı, baştan aşağı kusur. Arkadaşlarım gibi kokteyl kokteyl gezeceğim. Hastayım ben. Ben hastalandım. Var. Hayırsız bir şeyse söyleme. Lan tövbe de çarpılırsın. Ne bu böyle ergen atarı gibi? Bu ne emri ya, bu ne emri ya? Bir daha eltine sinirlendiğin zaman git kuyumcudan 3-5 tane altın bilezik al, koluna tak. Şıkırdat burnuna doğru, hırsını al geçsin gitsin. Neyin peşindesin adam? Kimden bu konuyla ilgili bir kelime duyarsam kapının önüne koyarım. El ele tutuşup beraber geyik gibi zıplayın orada. Allah'ım lütfen beni yanına al çünkü ben bu aileyle bir yere varamayacağım.